Şu an zamanım yok konuşacak, o yüzden pek fazla konuşamıyorum. Ya aga be. Ne? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan? Oğlum ya. Aldı puanı herif ya. Biraz kapat abi şuraları. Ne oluyor lan? Adam niye atladı oraya şimdi? Abi. Aga be. Oğlum bu adam çok güçlü. Ya abi ya. Aga ya, yaptı boşuna. Tekrar. Lan. Çok karanlık oğlum. Başka biri oldu mu? Evet hadi ya başla. Oğlum karanlık burası. Niye karanlık yaptın sen? Karanlığın içinde. Bu sefer aldım, bu sefer aldım, bu sefer aldım. Güzel. Niye yemedim ya? Normalde yiyordu ne? Abi ne? Kendini feda etti ya. Beni almak için. Aga be. Oğlum ben öldürmede iyi değilim ben. Ne oluyor oğlum? Oğlum baka girdi.
Hoppa. Yiyemiyorum oğlum ben. Normalde yiyordum. Kaldırmışlar mı onu? Yok, kaldırma ihtimali yeri yok oğlum. Oğlum kazandım lan. Yani nasıl mük oynadım ama. Ya The Bridge'de iyiyimdir ben diyorum. Bed varsa kötüyümdür ama The Bridge'de iyiyimdir. Dört kere kazanmışım. on maçta dört günde kaz... Ne? Ben on maçı oynamadım ki oğlum. Abi, yemem lazım şunu. Aman boş ver. Karanlığı severim o yüzden. Ne? Ne ara oğlum? Ama oradan gidiyor. Tamam şimdi anladım. Abi hayır. Ya abi ya dalga mı geçiyorsun? Gıcık oldum ya. Bu arada benim adım niye Akif Piko? Ya abi ya. Ha, kazandı. Aldı. Aldı. Hiç şansım yok. Oğlum altın elmayı da şuraya koydum. Ya abi nasıl olabiliyor ya? Ne? Ne oluyor lan? Niye? Abi aldı ya. Oğlum bu buradan gidiyorsa ben niye oradan gitmiyorum? Oğlum ben de oradan gideyim lan. Aga ya. Taktik buldum ama. Bundan sonra hep burada gideceğim. Ya abi dalga mı geçiyorsunuz? Neyse tekrar. Bu arada ben adımı niye Akifiko yapmışım? Benim adım Creeper oğlum. Ben adımı Creeper yapacaktım. Patlarım bir patlarım. Oğlum yine mi sen ya? Seni döverim ha. İyi şanslar. İyi. Neyse boşver onu. Uğraşamam. Heh oldu bak. Az önce olmuyordu bak. Bu nedenini bilmediğim şey.
Abi ne? Oğlum orası niye öyle? Orada cam var. Abi ya. Abi dalga mı geçiyorum ya? Dalga mı geçiyorum abi ya? Red, red. Kalp var bir de üstünde. Kalpsiz herif. Oha. Oğlum az kalsın yapamıyordum ha. Ya abi dalga mı geçiyorsun ya? Nasıl oyuncusun ya sen? Oğlum orada cam var. Yandan geçmem gerekiyor. Tamam ben bunu yenemeyeceğim ki. Büyük ihtimalle ben bunu yenemeyeceğim. Oha ben de buradan gidebiliyorum lan. Niye buradan gittim? Lan? Abi ya aldı ya. Abi almadı. Almadı almadı almadı. Abi ne ara geldin? Aga. Ya bu adam harbi çok iyi oynuyor bak. Bu adamı yenmenin ihtimali çok az. Abi bak adam nasıl öldürdü orada. Dayı dalga mı geçiyorum? Bir de iyi oynuyor ha. Bir de kostümü de çok kötü. Abi lütfen lütfen gelme. Ya yeter ama yani. Bir kere bile olsa alayım ya. Önceki bölümdeki gibi olsun istiyorum ya. Niye beni anlamıyorsunuz? Önceki bölümde ne güzel kazandım iki maçı da. Önceki bölüm yayınlanmadı daha gerçi. Abi. Aga. Abi onu yapıyorum ben. Heyecandan düştüm aşağıya. Heyecandan heyecandan. Bir daha olmasına izin vermeyeceğim. Olmayacak. Oğlum giyemedim lan. Demek ki burada da... Ne oluyor? Ne oluyor? Hayır. Tamam oyun kasmış. Onunki de kastı.
Abi bak buna izin veremem. Bana biraz acı ya. Çok kötü oynuyorsun. Ya, e, çok kötü oynuyorum pardon ya. Oğlum. Abi ya. Kaybettim. Büyük ihtimalle kaybettim. Bunun üstünü kapatabiliyor muyum? Kapatamıyorum. Ne yapacağım? Kaybettik ya. Kayıp ettik ya. Abi bak ben seninle olmam bir daha bak. Bu herif nerede? Ben bir daha seninle olmam söyleyeyim. Yine sen çıkarsan var ya oynamam ha. Yine sen çıktın. Oğlum yine mi sen? Sen aynı kişi değilsin sen. İki. Bir. Ne oluyor oğlum? Oğlum bir saniye lan. Benim şuradan yol yapabiliyorum ben. Yapamıyormuş. Burada da alanı kapatamıyorum ki. Aga be. Abi dalga mı geçiyorsun? Sana ben bunu öldüremeyeceğim. Önceki bölümdekiler kolay değildi ki. Bu zor. Ne? Ne ara oğlum? Neyse oradan yapabildiğim kadar yaptım öyle. Abi dalga mı geçiyorsun ya? Kendi tuzağıma düş. Ya abi ben niye oradan? Ne oluyor lan? Abi ya. Abi öldürdüm lan. Son anda öldürdüm. Oğlum niye gelmiyor bu? Abi ya.
Ya abi. Yiyorsa gel. Aga öldüm. Lan. Ölmedim ama öldüm. Garip oldu biraz. Oğlum bu adam A F K lan. Abi öldürdü beni ya. Oğlum ne oldu lan? Adamla arkadaş olduk lan. Ama aslında iyi bir şey. Abi adamsın sen. Adam intihar etti ya. Oğlum çok iyi kalpli biriymiş. Oo, ilk defa aldım ha. Oğlum dur eşitleyelim şu durumu. Oğlum çok iyi bir şey lan bu. Kazanmadan kazanıyorum şu an. Abi ne oluyor lan? Bak bu maçı kazanmayı çok isterim vallahi ya. Oğlum adam çok iyi biri çıktı lan. Eşitleyelim. Altıma inerken altıma blok koyunca olmuyor demek ki.
Oğlum şu an kazanmadan kazanıyorum ha. Aa, çok iyi bir şey lan. Ben niye altın elma yiyorsam artık. Ben kazanıyorum. Skoru çevirdim abi. Nedenini bilmiyorum. Artık siz bilirsiniz yani. Şimdi ona ihanet edeceğim. Aa, kendine ihanet etti. Ana, beni çukura itti. Adamsın. Oğlum seni çok sevdim lan. Allah Allah. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar da görüşürüz. Aa dur. Bir şey buldum lan. Neyse kendi kendine gitti. Görüşürüz, bay bay. Çok iyi bir maç oldu.